Arada on bir İsrailli dışında da Hamas'ın bıraktıkları varmış. Katar Dışişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama var. Şimdi bırakılanların ki şeyleri, e, uyruklarını da açıkladılar. E, Hamas'ın bıraktığı rehinelerin üçü Fransız, ikisi Alman, altısı Arjantinli, on biri İsrail vatandaşı Kızılhaç'a teslim edildi. Yani on bir İsrail vatandaşını bırakmışlar. Bir de e, üç Fransız, iki Alman, altı Arjantinli'yi bırakmışlar. Onları saymıyorlar galiba ya. Yani o, o farklı uluslardan olunca farklı.
Tabii. Evet.
Onları takasa dahil etmiyorlar Ahmet Bey.
Takasa dahil etmiyorlar. Evet, onları da bırakmışlar.
Yani o bire üçe takasa onları takat et.
Yani üç Fransız, iki Alman, altı Arjantinli. Ha bu arada Fransızlarla Arjantinler de aynı zamanda İsrail vatandaşıymış. Çifte vatandaşmış yani. Bu fotoğrafta ne var şimdi? Ben onu anlamadım.
Bu bir asker künyesi mi Ahmet Bey?
Ha.
Bu rehinelerin ailesi mi acaba?
Bu tam bir P R turu ya.
Bu rehinelerin ailesi mi Yunus Paksoy?
Ö- öyle olduğunu e, ben de gördüm Abdülkadir Bey.
Ya bir önceki fotoğraf karesine gelir misin? Hakan Bayrakçı'ya bir şey söyleyeceğim. Bir şey soracağım. Ha bunlar ka- kaçırılanların, rehinelerin aileleri bunlar. Ha tamam. On, onlar üzerinden hani rehineler var elinde bizim bilmem ne filan, öyle bir propaganda.
İşte o kadar masum değiller onlar.
Şu bir kalsın. Abi gelsene şu bak. Şu İsrail'de şu görüntüye şu
Hmm.
Şam'da.
bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kollu Şam'dan. Başka nerede var?
Şurada var Ahmet Bey.
Şurada bir, iki, üç, dört, yedi kollu Şam'dan.
Cumhurbaşkanı.
O dokuz kollu.
dokuz
O öyle.
O dokuz kollu.
kollu mu? Bu benim şeyime uymadı yalnız.
Hayır, dokuz kolluları da var da daha çok yedi kolludur.
<laughs>
Orada haklısın.
Genelde yedi. Şunu bir anlatsana bize abi. Nedir bu olay? Yani teolojik bir şey mi yani? Bu bir şeyle, Yahudilikle.
E tabi biraz milli, biraz teolojik. Şöyle neler simgelediğini söyleyeyim. Şimdi birincisi, efendim,
Altında ne yazıyor acaba? Altında bir İbranice bir yazı var da tabii.
Ya adam İbranice bilmiyor abi, Fransızca biliyor.
Yok belki ha,
yazıyı bilmiyorum, hayır. Yazıyı bilmiyorum. Sadece bunun neyi simgelediğini söyleyebilirim.
Hakan Bayrakçı'nın ilk defa bilmiyorum dediğini duydum. Yani normalde bilir.
E bilmediğime bilmiyorum derim doğal olarak.
E hayır. Genelde biliyorsun bazı şeyleri.
Eyvallah. Şimdi e, Hazreti Musa'ya e, nasıl sesleniyor Allah? Bir yanan çalıdan bir ses duyuyor. Musa diyor. Buraya gel. Ayakkabını, şey, terliğini çıkar işte, giydiği şey, sandaleti neyse. O yanan çalıyı simgeleyen birinci simgesi bu. Şu. Yani ağaçta yanan çalılar var ya o. E,
Tevrat'ta mı geçiyor bu?
yani simge olarak Yahudi dinin kültüründe, teolojisinde böyle anlatılır. Tevrat'ta bunu böyle bir şey yok. Tevrat'ta bunun böyle olduğunu açıklama yok.
Ve birinci o onu simgeliyor.
Evet, bir, bir simge o. Bir diğer simge, e, bunu özellikle e, birinci İsrail Devleti'nin birinci kralı Saul'den sonra ikinci kral Davut'tur. Davut peygamberdir. Davut kral olduğu zaman e, bunu e, bunu kullanmaya başlıyor ve o da biliyorsunuz Zebur'u yazıyor ve orada diyor ki ışık ve yeri e, karanlığın arasındaki farkı simgeliyor diyor bu yanan mumlar için Şam'dandaki. Yani bunda mum yanması lazım tabii. Ama bu arada yani böyle çok anlatılar var. Ama en önemli simge benim okuduklarım arasında, bildiklerim arasında işte Hazreti Musa'ya ilk sesleniş, sesi duyuş. Yani ben senin Allah'ınım dediği, onlar Elohim dedikleri, Elyah dedikleri ya da o seslenişteki çalını, yanan çalıyı simgeleyen bir ateş. Ama bu İsrail Devleti'nin varlığı boyunca hem tapınakta Süleyman'ın yaptığı, yani üçüncü kral olan, üçüncü İsrail kralı olan, aynı zamanda peygamber olan Süleyman peygamber zamanında bu kullanılmaya başlandı babası zamanından sonra. Biraz milli oluyor böylece, devletlerini simgeliyor.
Yani Şam bu haliyle değil mi abi?
Bu haliyle, bu haliyle.
Bir de sağ ve sol sağ ve sol taraflarında buğdayı mı simgeleyen bir işaret var?
Yani böyle farklı. Ha.
Bereket midir nedir? O da anlayamadım.
Şimdi şunu bilmiyorum, bunu birçok yerde kullanmayabiliyorlar. Burada kullanılmış. Bu böyle müstakildir. Evlerde de bulunur. Ama yani bunun üç dört anlamı var. Başka şeyler de simgeliyor.
Bu şeyle ilgili
Gerçi bir iddia daha var, özür dilerim onu da söyleyeyim. Şimdi biliyorsunuz <laughs> Hazreti Musa'dan önce üç yüz dört yüz yıl Mısır'daydı Yahudiler. Mısır'da da milattan önce üç binden itibaren buna benzer bir simge var.
He.
Yani oradan da alınmış olabilir bu.
Bu arada şu dokuz kollu olan Şam'dan e, Işıklar Bayramı dedikleri Hanuka'da kullandıkları Yahudilerin Şam'danmış. Hani şeyini bilmiyorum ben, teolojik hikayesini bilmiyorum ama orada kullanırlarmış bu dokuz kollu Şam'dan.
Evet, onu bilmiyordum. Hayır.
Evet, öyle bir e, detay var. E, şu şeyi e, Ha bak Onur bir bilgi attı. E, Menora yani yedi kollu şamdan dokuz kollu şamdanla karıştırılmamalıdır. Dokuz kollu şamdan Hanukiya ile karıştırılmamalıdır. Hanukiya diyorlarmış bu dokuz kolluya.
Hı.
Menora
Yani yedi kollu olan.
yani yedi kollu olan tapınağın var olduğu zamanlarda, bu
Demin söylediğim konu.
demin Süleyman Tapınağı değil mi?
Evet. Evet, evet.
Tapınağın var olduğu zamanlarda Kohen tarafından günde iki kere Tanrı'nın dünyaya ışık saçmasını dilemek için yakılırmış.
O da var. Böyle dört beş anlamı var dedim ya.
Hanukiya ise az önce de söyledik, Yahudi bayramı Hanuka'da, yani dokuz kollu olan da Hanuka'da kullanılıyormuş. Ee, Işıklar Bayramı anlamına geliyormuş o da. Yani Yahudi dininin kendine has özelliklerini sembolize eden işaretler bunlar.
Evet.
Yani öyle sö- söylemiş olalım. Ş- şeyle ilgili, Elon Musk'la ilgili başka bir şey konuşmak isteyen var mı? Söylemek isteyen var mı? İsmail Dükel konuşmadı.
Ee, şey, ben sadece açıklaması merak etmiştim. O da Yunus buldum bulmadı mı bilmiyorum.
Varmış, evet.
Evet, var.
Ha, Yunus ne diyor?
Var, buldum. Şimdi bu gidiyor tabii, Netanyahu ile dolaşıyor. Daha sonra X platformunda bir e, sesli oda düzenliyorlar. Ses odası düzenliyorlar. Burada Netanyahu ve Musk konuşuyor. Orada Musk diyor ki katliam sahnesini görmek sarsıcıydı. Kendisine Hamas saldırısının kısa filminin gösterildiğini ve masum sivilleri öldüren insanların yaşadığı sevinci görmenin rahatsız olduğunu, rahatsız edici olduğunu söyledi. Çok net antisemitizme karşıyım dedi. Ee, ve daha sonra Netanyahu şunu söyleyince Gazze e, radikallerden arındırılmalı, Gazze silahlardan arındırılmalı ve yeniden inşa edilmeli deyince ben de Gazze'nin yeniden inşa edilmesine yardımcı olmak isterim dedi. Yani başından sonuna yüzde yüz ben bir hata yaptım. Hani ben iş yapmaya devam edebileyim Amerika'da, lütfen bana bir şans daha verin ziyareti olarak gördüm ben.
Ben ettim, siz etmeyin.
Evet, aynen. Yani başka bir izahı da yok bunun. Diyorum ya, Amerika'da ticaret yapacaksın, devam edeceksen
Evet, doğru. Evet, katılıyorum.
Evet, bir
Şu açıklamayı özellikle
Yahudilerle çakışamazsın.
Hakan abi dediğin gibi yani bir fiyatı varmış.
merak ettim. Yani çağırırlar adamı, ya gel de bir bak, böyle şeyler söylüyorsun ama gel bak bakalım falan. Gider. Evet, burada böyle bir sıkıntı var ama yani ben hala aynı düşünceyi deyim diyebilirdi.
Hmm.
Onun için merak ettim o açıklaması.
Demez abi, demez.
Ha.
Ha, yani onu dinledikten sonra evet, yani ben ettim sen etme muhabbeti.
Bir fiyatı varmış. Ne dedi Hakan Bayrakçı?
Efendim?
Fiyatı var diyor.
Ya bir de İsmail Dükel şöyle bir olay var. Yani zaten oraya gitmenin de sembolik bir anlamı var. Tabii doğru. Hani gidersin ama şöyle takdim edilmedi.
Davet alırsın. Bir davet alırsın gelsin ama gidersin orada farklı bir açıklama yaparsın.
Hayır, da, anladım. E- Eğer şöyle demiş olsaydı o anlamlı olurdu. İsrailli yetkililer beni davet etti. Gidip bir bakacağım, inceleyeceğim. Öyle bir şey demiyor ki. De, demiyor öyle, gezisinden önce öyle bir açıklaması var mı Yunus?
Yok yok, kesinlikle bu öyle bir şey değil. Tamamen e, hani şöyle bir ceza vardır. Birileri antisemitik bir şey söylediğinde hani e, işte ceza olarak git bir şu toplama kamplarına bak da öğren tarihi der gibi bunu da getirmişler. Bak şu ne oldu, bu ne oldu, Hamas'ın yaptıklarını gördün mü, kabul ettin mi şimdi? Ettim vallahi, ben de antisemitizme karşıyım zaten, çok rahatsız ediciydi o görüntüleri izlemek deyip e, öpüşüp barışmak istemiş açıkçası.
Peki Yunus,
Yani
Yani telafi etmiyor.
bu şey Elon Musk'ın sahibi olduğu Starlink Gazze'de Gazze'de herhangi bir iş, iş yaptı mı?
Ha, o evet. Evet. Şöyle bir şeyi taahhüt etti. Bakın bence bu aralarından en e, duruş eksikliği gösteren bir şey, omurgasızlık gösteren bir şey. İlk önce ortaya çıkmıştı Gazze'ye Starlink sağlayacağım diye. Hani uydu internet hizmeti. Şimdi de İsrail hükümetiyle bir anlaşma sağladı. İsrail'in onayı olmadan Gazze'ye uydu üzerinden internet erişimi sağlamayacağını taahhüt etti. Bu da diyeti olmuş oldu diyelim.
tam bir diz çökme, biat etme hali.
Yani enteresan gerçekten.
Tam bir biat etme hali.
Şey diyor, e,
Tam demin anlattığım fıkranın şeyi açıkçası.
Şimdi
İsrail İletişim Bakanı da bunu açıklamış.
Herkesin bir fiyatı var.
A B D'li milyarder Elon Musk'la sahibi olduğu uydu internet sistemi Starlink'in Tel Aviv'in onayı olmadan abluka altındaki Gazze şeridine uydu interneti sağlaması konusunda, sağlamaması konusunda prensipte anlaştıklarını duyuruyor böyle. İsrail'de de hani <laughs> davul zurnayla duyuruyor başarısını.
tabii. Yani itibarsızlaştı çünkü
Mağlubiyet çünkü.
Tabii tabii.
Gazze'liler teşekkür ediyordu. Yani bu zor dönemde
Zafer.
Tabii canım.
sesimizin duyurulmasına yardımcı oldu diye.
Peki o o herhangi bir yardımcı oldu mu? Starlink devreye girdi mi yoksa sokabiliriz, devreye girebilir falan mı dedi Elon Musk? Hangisi?
Benim bildiğim ikincisiydi yani. Daha o hani fikir tamam ben böyle bir şey yapmaya hazırım aşamasında diye biliyorum. Çünkü belli bir sistem de kurulması lazım.
Ben de öyle biliyorum da e, Abdülkadir buna bir baksana.
Yo, devreye sokmaya hazırım gibi bir şeydi o ya.
Evet, ben de öyle hatırlıyorum.
Ya orada böyle bir o, onur nasıl oluyor yani, parayı mı verip alıyorsun? Bir küçük, ha basit bir işlem yani, öyle bir hazırlık gerekmiyor. Altyapıya da gerek yok, anladım. Yani çok basit diyor Onur. Bir kutu varmış galiba, bir anten. E, onu veriyormuş. E, uydudan onu aç, açtığı zaman a, anladım. Yani öyle şey değil. Altyapı, maltyapı falan, kablolar, mablolar yok yani, öyle bir
Yok, ahım şahım bir şey değil.
Tabii.
değil yani.
Evet.
Uydudan diyor.
Tabii.
Onun yeter ki buna karar versin.
Bu olayda duygu falan yok.
Karar verdiği zaman
Uyduyu yönlendirmesi yeterli oluyor.
Bu olayda duygu falan yok. Siyasi görüş yok, dünya görüşü yok. Bir tek şey var. Money talks.
para konuşur diyorsun.
Tabii.
Ha, vay anasını.
Hakan abi acı gerçekleri biraz daha bıçkın olmayan bir tarzda söylesene ha.
Yok Hakan abi. Yok Hakan abi böyle dan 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 direkt söylüyor vallahi.
Haklısın. Bunları özellikle söylüyorum ki insanlar daha bir marjinal düşünsünler diye.
Doğru, doğru. İnsan rahatsız oluyor yani öyle birden duyunca.
Ben, ben, ben bir çekincemi ifade edeyim.
Doğru.
Hangi konuda?
Bu, bu, bu konuda e, Sayın Elon Musk bu ziyaretten sonra yani mavi tikim kaldırmaz.
Sayın derken? <laughs> İnanılmazsın ya gerçekten.
<laughs> Bu işin şakası da. Musk şimdi şeye döndükten sonra, Amerika'ya döndükten sonra ben endişem şu: görünmeyen bir sansürle bu X'te e, Hamas'ın sesini bir şekilde sınırlaması. Çünkü dediğim gibi o konuda çok eleştirildi. Twitter ya da X neyse onun sayesinde bu işin daha görünür hale geldiği söyleniyordu. Yani medya sansürü var. Hem de öyle böyle değil. Seslerini buradan duyurabiliyorlar bir tek. Medyayı sokmuyorlar oraya. Oradan görüntü çıkmıyor. Bir beş on dakika bir yerden bir internet buldukları anda basıyorlardı görüntü.
Zaten benim
Evet.
Tabii.
şov ne biliyor musun? Bak görüntünün hepsi
Şimdi onu eğer
İşte.
Elon Musk'a bak Hamas ne yaptı şovu bu.
Tabii tabii.
Bak başka bir görüntü yok.
işte abi ben de diyorum ki tamam.
Oraları gezdiriyorlar.
Sırf bu.
Ben de diyorum ki
Ama bu şov yani Hamas ne yaptı şov ya.
işte bu X'te bir
Bir de Gazze'yi gezsin.
Ha bir de Gazze'ye git gör.
tamam.
Oğlum burada dört tane kulübe var. Git bakayım orada ayakta apartman kalmış mı?
Ha, X'te bir böyle hani süzme, süzgeçten geçirme bahanesiyle
Toprağın üstünde on beş bin kişi ölmüş, toprağın altında da yedi bin kişi var daha.
Onu diyorum ya.
Tabii. Bir de dikkat.
Sen daha da sansür artar mı diyorsun?
Tabii.
görünmeyen bir sansür olacak bence.
Evet, şeye dikkat edin Ahmet Bey.
Hayır, görünmeyen bir sansür söz konusu olabilir.
Heh.
Tabii tabii görünmeyen.
Ama onun bir adım ötesi İsrail'in propaganda görüntülerinin bir tık daha öne geçmesi.
Olabilir.
E, o zaten o Allah'ın emri. Ama mesela Kassam Tugayları, Kassam, diyelim ki Kassam Tugayları bir şey paylaştı.
Yok ama şu anda sosyal medyada, Twitter'da en azından o yoktu.
Biz görmüyoruz.
İsrail tankını vururken paylaştı.
He, biz, biz görmüyoruz. Şimdi Kassam Tugayları nereden duyuracak da bak biz attık görmüyorsunuz. Bir tek
Facebook, Instagram.
yani
<laughs>
Ahmet Bey şeye dikkat ettiniz mi? Netanyahu baştan sona kadar sürekli eli cebinde. Şimdi kapalı ortama girdiğinde insan dengeyi kaybetmemek için en azından eli cebinden çıkarır. Özellikle o görüntüyü verdiği çok net. Eli cebinde ve böyle.
Ne demek istiyor?
Yani.
Yani diyor ki bu orada bir tavır.
Elon'un da eli cebinde ya.
O sonradan elini cebine soktu. Bir süre e, eli yandaydı. Bak şimdi sürekli ben tüm ziyaret boyuncaki görüntülere baktım.
Hı.
Bakın şimdi Elon Musk'a bakın. Şimdi bakın şimdi onun eli yanlarında. Gördünüz mü? Yani sürekli eli cebinde değil.
E.
Yani vücut diliyle eziyor onu.
Evet.
Diyor ki bak sen böyle konuştun,
Çok net.
Evet.
buraya geldin. Ben senin üstün, amirin pozisyonundayım. Eli cebinde sürekli olarak onu bilinçli olarak kullanıyor.
El, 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 elin Elin, el, elin, Elon Musk'ın bir süre önce Cumhurbaşkanı ile yaptığı görüşmede de Elon Musk'ın eli cebindeydi.
Ama her yere de o götürmüş. Her yere de o gezdirmiş.
Şimdi buradaki şöyle şöyle, ben Elon Musk'ın eli cebinde demiyorum.
Bunların adetleri böyle dediniz. Onun da eli cebinde.
Bazı yerlerde öyle ama e, Netanyahu'nun sürekli olarak elinin cebinde olması vücut diliyle Elon Musk'a ve dışarıya karşı yani ben güçlüyüm, buraya geldin gibi bir vücut diliyle mesaj veriyor.
Ha.
Belki de ama yani her yere de o gezdirmiş.
İşte o gezdiriyor ama her yerde de eli cebinde.
İşi gücü bırakmış. Sabahtan akşama Elon Musk'la dolaşmış yani.
Mihmandarlık yapmış. Mihmandarlık yapmış.
O da önem vermiş yani.
E tabii bu da o demek yani.
Bakın.
Hani görüntüdeki diyor sembolik
A
Tabii tabii.
bir anlam olarak söylüyor Abdülkadir Selvi.
Anladım. Evet, olabilir.
Neyse bu ya bu şu şeyden çıkalım bence yani.
Bak.
Evet anlamlı olabilir. Yani elini cebine atması, öbürünün atmaması falan bu sembolik bir anlam taşıyabilir ama artık dünyada pek bunlarla ilgilenmiyor insanlar yani eli cebindeymiş.
Bakın, bakın, bakın. İşte ben eski kuşak olunca ilgileniyorum.
Biraz sen evet sende var o biraz eski kuşak. Sen sen Demirel'den geliyorsun.
ee,
Demirel kuşağı. Yani Demirel Demirel'den geliyor.
evet.
Ama acayip bir hafızası var.
Ne?
O yüzden ilgileniyorum.
En eski kuşak Bayrakçı ama Bayrakçı yani şey gibi Z kuşağı gibi duruyor adam yanımızda yani.
Abi
<laughs> Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ ol.
binaenaleyh e, Hakan Bayrakçı zamanın ruhuna uyuyor.
Gecenin iltifatı.
Sürekli update ediyor.
Zamanın ruhu değil abi, Z kuşağı diyorum ya, bizim de önümüzde yani.
Tabii tabii. Direkt kendini update ediyor.
Parti kur oy verelim abi.
Tabii.
Gerçekten ya. Peki.
Biz klasik takılmaya devam ediyoruz.
Sen evet, sen sen Demirel dönemi böyle adama mesela Ecevit diyorsun, bir tane ne biçim bir ha- hafıza var ya, değil mi?
Klasik.
Hafızası iyi.
Evet, acayip.
Çok iyi yani. Hemen bir
Beni üç kere şaşırttı ya, hele bu akşamki olayda.
Peki.
Bir gün İsmet Paşa'yla yürüyoruz falan.
<laughs> Neredeyse öyle diyecek ya.
<laughs> Az kaldı yani. <laughs>
Hiç unutmam bin dokuz yüz elli iki falan diye. <laughs>